Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hollandaca'da gün, hafta, ay, yıl ve zaman kavramları üzerinde sizlere bir video göndereceğim. Sizlerle bir video paylaşacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Dagen, günler. Dagen, günler. Maandag, pazartesi. Maandag, pazartesi. Dinsdag, salı. Dinsdag, salı. Woensdag, çarşamba. Woensdag, çarşamba. Donderdag, perşembe. Donderdag, perşembe. Vrijdag, cuma. Vrijdag, cuma. Zaterdag, cumartesi. Zaterdag, cumartesi. Zondag, pazar. Zondag, pazar. Evet arkadaşlar, haftanın günlerini öğrendikten sonra hafta içi nedir ona bakalım. Werkdag hafta içi günleri demek arkadaşlar. Werkdag hafta içi. Weekend hafta sonu. Weekend hafta sonu. Şimdi de aylara geçelim. Maanden aylar. Januari Ocak. Januari Ocak. Maart Mart. Maart Mart. April Nisan. April Nisan. Mei Mayıs. Mei Mayıs. Juni Haziran. Juni Haziran. Juli Temmuz. Juli Temmuz. Augustus Ağustos. Augustus Ağustos. September Eylül. September Eylül. Oktober Ekim. Oktober Ekim. November Kasım. November Kasım.
December, Aralık. December, Aralık. Evet değerli arkadaşlar, şimdi yılın aylarını da öğrendikten sonra de hele dag period ya da de hele dag tijd, gün boyu zaman periyotlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Ochtend, sabah. Ochtend, sabah. Arkadaşlar bir de bu sabah var ya da bunun sabahı var. 's Ochtends, bu sabah. Middag, öğle. Middag, öğle. Namiddag, öğleden sonra. Arkadaşlar na eki normalde Hollandalılar bu tür zaman dilimlerinde na'yı kullanmaz ama olur da Türkçe mantığıyla ya da bizim kültürle düşünürseniz na'yı kullandığınız zaman anlarlar. Namiddag dediğinizde öğleden sonra gelirim ya da işte kan ik komen namiddag ya da kan ik namiddag komen dediğiniz an karşı taraf sizi anlar zaten. Avond, akşam. Avond, akşam. Nacht, gece. Nacht, gece. Middernacht, gece yarısı. Middernacht, gece yarısı. Dag, gün. Uur, saat. Minuut, dakika. Seconde, saniye. Seconde, saniye. Evet arkadaşlar, şimdi de Hollandaca zaman dilimlerinden saatlere geçiyoruz. Birkaç örnek var burada. Onu sizlere göstermeye çalışacağım. Normalde 2 AM olarak yazılan bir saat 2 uur nacht olarak okunur arkadaşlar. Gecenin ikisi. 2 AM olarak yazılır. 2 uur nacht. Gecenin ikisi. 6 AM. AM arkadaşlar İngilizce terim olduğu için AM diye okunmaz. 6 AM olarak, AM olarak okuyoruz. Hollandaca'daki söyleyişi ise 6 uur 's ochtends, sabahın altısı. 6 uur 's ochtends, sabahın altısı.
7 p.m. 7 uur 's avonds. 7 uur 's avonds. Akşam 7. Arkadaşlar, saat dilimlerinde çeyrek geçiyor kwart over'dır. Bir şey çeyrek geçiyor demek istediğiniz zaman kwart over. Bakalım. 7:15, kwart over 7. 7'yi çeyrek geçiyor. Half acht. 7.30. Arkadaşlar, saat dilimlerinde buçuk terimi her zaman bir sonraki saatin bir eksiğidir. Yani saat eğer 7.30 ise 8'e buçuk var manası olan half acht, yani yarım 8 gibi düşünün. Bundan dolayı saat 7.30 half acht demektir. Şimdi saat soralım. Hoe laat is het? Saat kaç? Hoe laat is het? Saat kaç? Welke dag is het vandaag? Bugün günlerden ne? Welke dag is het vandaag? Bugün günlerden ne? Wat is de datum van vandaag? Bugünün tarihi ne? Tarihlerden bugün ne? What is the datum van vandaag? Bugünün tarihi ne? Hoe laat sta je op? Hoe laat sta je op? Saat kaçta uyanıyorsun? Kaçta uyanırsın? Kaçta uyanıyorsun? Gibi. Hoe laat vertrekt de bus? Otobüs saat kaçta ayrılıyor? Hoe laat vertrekt de bus? Otobüs saat kaçta ayrılıyor? Saat kaçta kalkıyor da diyebiliriz. Wanneer zal het vliegtuig aankomen? Uçak saat kaçta inecek? Wanneer zal het vliegtuig aankomen? Uçak saat kaçta inecek? Arkadaşlar, aankomen gelecek, yani inecek. Vertrek ayrılacak demekti hatırlarsınız. Vertrekken, aan vertrek, vertrek. Ayrılmak, kalkmak. Aankomen ise sana doğru geliyor. Zaten an yönelmedir, sana yönelmedir. Komen sana gelecek, yani inecek. Bekliyorsun sen uçağı, o da sana gelecek. Vliegtuig da uçak demek arkadaşlar. Wanneer aslında ne zaman demek tam gerçek manasıyla, saat değil. Aslında orada hoe laat yazılsaydı daha açık olurdu sizler için. Wanneer yani uçak ne zaman inecek, saat kaçta inecek sorusunun Türkçesi bu oluyor. Daha doğrusu Hollandacası. Wanneer zal het vliegtuig aankomen?
Şimdi arkadaşlar, ik ben vroeg opgestaan zoals gewoonlijk. Her zamanki gibi erken uyandım. Ik ben vroeg opgestaan zoals gewoonlijk. Gewoonlijk arkadaşlar her zamanki gibi. Zoals gibi demek. Gewoonlijk her zaman. Opgestaan ben ile kullanılır, zijn ile kullanılır. Uyandım, ayaklandım, ayağa kalktım. Ik ben vroeg opgestaan zoals gewoonlijk, her zamanki gibi erken uyandım. Ik heb les morgen. Yarın dersim var. Ik heb les morgen. Yarın dersim var. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Burada sizin işinize yarayacak birçok kelime, birçok cümle var diye düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve like da atmışsınızdır. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diliyorum. Tot ziens, görüşmek dileğiyle.